Merhaba arkadaşlar.
Kızım ne ara yaptım ben? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Leyla.
Ben ben Semra. Bugün <laughs>
Bugün sizlerle anne tipleri çekeceğiz. Annelerimizin tipleri daha çok kullandıkları şey.
evet aslında baba tipleri çekecektik ama baba tipleri çok vardı ve erkek gerektiriyordu. Abi tipleri de öyle ama abi tipleri abi sonuçta yani yapıyor.
Abi tip, tipleri çekmedik ki zaten. Neyse arkadaşlar çok uzattık. Umarım beğenirsiniz videoyu. İyi seyirler. Anne ben dışarı çıkıyorum.
Dur kızım gitmeden şu çöpü de alıver. Bak ne yerleri atıyor. Daha dün temizledim orayı.
Ya anne ya.
Anne ben çıkıyorum.
Kız nereye gidiyor zaten öksürüyor bu ne?
Anne bir saniye.
Çırılçıplak çıkmışsın dışarı. Üstüne hemen girmişsin.
Anne aynı şey mi giyiyorum?
Ya bu gençler.
Kızım üşüteceksin, akşam oldu, hadi eve gel.
Ya anne ya bekle ya geleceğim.
Kapattı.
Hadi.
Ay çok tatlı duruyor.
Şimdi.
Yapalım.
Kızım. Kızım gel de şuradan ekmek al. Kızım hadi.
Efendim anne ya.
Gel de ekmek al ya.
Ya anne ekmek var evde.
Ya yok yok hadi.
Ya bir kere de küçük gitsin ya.
Yürü.
Tamam parayı ver. Parayı ver.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben <laughs> Arkadaş bir dakika.
Ah. Hoppala. <laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Be e, beğenmediyseniz yine beğenme butonuna basmayı unutmayın. E, hala da kanalımıza abone değilseniz hemen abone olmayı unutmayın. E, görüşürüz arkadaşlar.
Atarım. Bye bye.
Bay bay. Ay düştü kız ya. Bay bay.
Kızım bak.
Ya kapan.